Arkadaşlar hoş geldiniz. İnanılmaz bir karşılaşmaya gidiyoruz. Beyazlarda Alireza Firouzja çok konuşulan bir isim ve gelecekte dünya şampiyonu acaba olacak mı diye düşünülüyor. Ve siyahlarda oraya ulaşmış bir isim. Şu anki dünya satranç şampiyonu Jan Nepomniachtchi'yi finalde yenmişti. Ve işte Ding Liren satranca 8 aylık bir aranın ardından geri döndü. Ve bakalım Alireza Firouzja karşısında neler yapacak. Beyazlar D4 ile oyuna başladılar ve siyahların tercihi at F6 oldu. C4'ten sonra E6 ve siyahlar burada fil B4 oynamak istediklerini gösteriyorlar ve at C3 oynarsanız fil B4 gelecek ama beyazlar at F3 ile beraber o fil B4'ü bir noktada kesti. Çünkü artık fil B4'e fil D2 cevabı verebilecek. O yüzden at F3'e siyahlar da D5 oynayınca şimdi at C3, ufak bir satranç burada başlıyor zaten. At C3'ten sonra da siyahlar o çok bildiği, çok sevdiği açılışa C5'e geri dönmüş oldu bu varyanta ve C5'ten sonra da artık burada tabii ki Alireza Firouzja'nın Ding için hazırladığı bir varyanta gideceğiz. E3 oynandı. At C6'dan sonra şimdi A3 hamlesi geliyor ve A3'ten sonra da D çarpı C4 ve fil C4'e de A6 ile beraber siyahlar B5'in hazırlıklarını yapacaklar ve bu fili artık bir yere dönmemiz lazım. Normal şartlarda fili D3'e dönebiliriz ya da belki de roktan sonra B5'e, o zaman fil A2 dönebiliriz. Ama Alireza Firouzja sanki B5 oynanmışçasına burada fili A2'ye döndü ve siyahlar da burada B5 hamlesini oynadılar ve ilginç bir hamle. Burada beyazlar normal şartlarda yeniden rok atabilirler ama vezir C2 oynamayı tercih etti ve D4'teki piyon boşta kaldı. Alireza Firouzja 9. hamlede bile isteye piyonu bırakıyor ve neden tabii ki ona bakacağız. C çarpı D4'e E çarpı D4 alıyor ama siyahlarda Ding Liren birazcık düşünüp D4'teki bu piyonu almadı. Çünkü at D4'ü alsaydı inanılmaz bir tuzak vardı burada. At D4, vezir D4'ten sonra burada at D5 oynuyor beyazlar ve vezir C6 ile beraber kaleyi ister konumda kalıyor ve burada normalde hamle vezir E5, mesela vezir E5 gibi bir şeye bakalım. Vezir E5, fil E3, at D5 geldiğinde vezir C6, şah E7 ve vezir A8'e at E3'e vezir A7 ile birlikte dönüp burada şah F6 oynarsanız belki F ile bile alma ihtimali var da burada şah E8 gösteriyor bilgisayar. Vezir E3, vezir E3 ve F3'ten sonra bu konumu oynayacaksınız. Ama gördüğünüz gibi siyahların birazcık daha dezavantajlı olduğunu söyleyebiliriz bu konumda. İlginç yerlere gidiyor. İşte E D4'ten sonra tekrardan bu at D4 varyantına birazcık bakacağım. At D4, at D4 Vezir D4, at D5'e direkt at D5 alsaydık neler olacaktı? Vezir C6, şah E7 ve vezir A8'e, şimdi vezir E5'e şah F1 kaçabilecek konumda ve bu konumda da siyahların gerçekten çok zor bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Ve dolayısıyla filin de burada ilerleyen zamanlarda G5'e bakışları var. Eğer vezir D4 gibi bir şey oynarsanız mesela arka tarafa sarkmak için fil G5'ler falan gelecek. O yüzden burada ilginç bir konum olduğunu söyleyebiliriz ve bu konumu Ding Liren çok fazla beğenmedi. O yüzden buradaki D4'ü almadı ve fil B7 oynadı. Harika bir tuzak Alireza Firouzja'dan. Ding Liren bunu kabul etmedi ama kabul etmiyorsanız bu piyonu, bu piyon size sıkıntı çıkarmaya devam edecek. Fil B7'den sonra D5 hamlesi geliyor ve D5 ile birlikte artık şuna dikkat edebiliriz. E çarpı D5'ten sonra şahların konumuna baktığımızda bir hamle sonra rok atılacak ama burada Ding Liren'in henüz file E7 oynaması ve sonra rok atması mümkün ve o zamana kadar da tabii ki beyazlar gelişimini tamamen tamamlayacaklar. Öncelikle fil G5 oynandı. Adeta fil E7'yi davet ediyor ama fil E7'den sonra asıl amaç D5'e bakmak burada ve kale D1'den sonra D5 tamamen istekte kaldı gördüğünüz gibi. Hemen bir tane fil F6 vurup sonrasında at D5 oynayabilir ve şahınız henüz burada. O yüzden belki de rok atmayı düşünebilirsiniz ama burada D4 hamlesini oynadı ve D4'ten sonra Alireza Firouzja buradaki piyonu hiç önemsemiyor. Rok atıldı, rok atıldı derken kale F E1 oynandı. Evet, belki şahı burada bulamayacaksınız artık ama kale çarpı E7 de çok ilginç bir hamle. Kale E7 vezirle alırsınız, at D5'ler gelecek ve buradaki açmazdan faydalanacak. O yüzden buralara dikkat etmeniz lazım. Ve burada siyahlar normal şartlarda vezir D6 gibi bir şey oynamalıymış. Ama bu vezir D6 gerçekten zor bir hamle. Vezir D6'nın amaçlarından bir tanesi ilerleyen zamanlarda fil B1 oynanırsa vezirin buraya bakması ve mat istemesi sebebiyle G6 oynadığınızda vezir F6'yı tutabilecek bir konumda kalacak kale E7 fedasında. Çünkü kale E7 işte vezir E7 alırsınız at D5 ya, atla alırsa burası boşta kalacak gibi şeyler var. Ve burada Ding Liren'in aklı birazcık karışıyor. B4 oynamayı tercih ediyor. Bu atı yani D ile istemek yetmedi, bir de B ile isteyecek. Ve B4'ün ardından bunu hiç önemsemiyor Alireza Firouzja ve fil B1 oynuyor. Fil B1'den sonra ver bir noktada matı aslında. Çünkü fil F6 oynanacak ve sonrasında mat için artık işler birazcık daha kolaylaşacak beyazlar için. O yüzden bir tane G6 oynandı derken işte o konuştuğumuz kale E7 hamlesi var mı yok mu diye Alireza Firouzja burada düşünmeye başladı ve en sonunda burada kale çarpı E7 patlattı. Tabii ki vezir çarpı E7 alamıyorsunuz. Çünkü at D5'ten sonra her şey gidiyor. İsterseniz bir bakalım. Burada at D5 ve Yani veziri bir yere kaçarsanız burada gördüğünüz gibi işte at F6'lar, fil F6'lar gelecek. O yüzden at D5 almak zorundasınız. Fil E7 ve buradan sonra artık konumun kazanç olduğunu görebiliyoruz zaten. Ama kale E7'ye burada tabii ki siyahlar doğru hamle olan at çarpı E7'yi oynadı. Ve devamında kale çarpı D4 ve sonrasında da vezir bir yere gidecek ve devamında B4 alınacak gibi düşünüyoruz değil mi? Ama buradaki doğru hamle at F D5 hamlesiymiş. At F D5'ten sonra işte bir tane at D5 bakılacak, fil D5 bakılacak. İşte fil E7 ve devamında böyle bir konum bakalım. Fil D5, evet, fil E7, vezir E7 ve kale D5 ile beraber burası devam edecek. Siz de kale AC8 oynayacaksınız. Bu konuma devam edeceksiniz. Tabii ki bunu çok fazla tercih etmek istemiyor. Bunu tercih etmese, yani beyazlar isterse bunu aktif bir konum olarak da oynayabilir. At D5 oynar. Mesela B4'ü alır ve sonrasında bu konuma devam eder. Çünkü siyah kareler oldukça zayıf ve kale de buraya aktarılabilir durumda. Konum da çok güzel olduğu için buna oynayabilirsiniz. Ama isterse yine işte dediğimiz gibi at D5, fil D5'ten sonra fil E7 ile birlikte konumu böyle de devam ettirebilir beyazlar. Ding Liren buna şans tanımak istemiyor ve diyor ki at D5 oynamak yerine ben aslında vezir C7 ile devam edebilirim diyor ama vezir C7'de kaçırdığı bir hamle var ve vezir C7 oynadıktan sonra fark ediyor Ding Liren ve Alireza Firouzja da şaşırıyor. Acaba rakibim gerçekten böyle bir hatayı yaptı mı diye ve vezir C7'den sonra beyazlar o hamleyi buluyorlar. O hamlede at E4 gibi ilginç bir hamle. Ver veziri, ver buradaki F6'yı ve burayı artık tutmak yani imkansız. Yani vezir B6 oynasanız, burayı tutmaya çalışsanız bile atla fille basıyorsunuz buraya ve mecburen vezir C2 değişmek zorundasınız. At F6 araya giriyor. Ver şahı diyor şimdi ve şah G7'ye kaçtıktan sonra da fil çarpı C2 ile birlikte artık beyazlar tamamen üstünlüğü almış durumdalar. Daha doğrusu konuma baktığımızda at file karşılık kale var ki beyazların aslında böyle bir konumda daha iyi olduğunu biliyoruz ama burada siyahlar şansını zorlamaya devam ediyor. Kale AC8, ver fili ve aynı zamanda bir noktada ver diyecek buradan kale C1 mat fikirlerini ama fil şu anlık tutuyor. Fakat burada ilginç bir hamleyi buluyor Alireza Firouzja ve buradaki fili bırakıyor yeniden. At G4 oynuyor. Alamıyorsunuz ama kale C2 alırsanız fil F6 şah. Şahın gidebilecek tek yeri G8 karesi ve at H6'dan sonra mat oluyorsunuz. O yüzden C2 alınamıyor. At G8 ile beraber mat fikirleri tutuldu burada ve fil B3 ile beraber o da yoldan çekildi. BA3, BA3 tabii ki siyahlar olabildiğince taşları değişmek istiyorlar, özellikle piyonları. Ki oyun sonunda at file karşılık kale kaldığında kaybetmesin ama sorun o da kalmadı. Sorun dikkat ederseniz atın G8'de olması ve diğer taşlar çok iyi durumda değiller.
Ve bir şekilde bu H piyonunu sürersek ve şaha bir yer açarsak kalenin de D7'ye gelip harika işler yapabileceğini görebiliyoruz. Ve siyah karelerde çok zayıf artık. Kale C3 oynandı. Ver buradaki fili. Kale B4'te tutuldu. Fil F3, G F3 ve burada Ding Liren yani kale çarpı F3 almayı tercih etti hemen. Ama buradaki kale artık buradan çıkamıyor. At E3'te kale burada kıstırıldı. Yani belki kale H3 oynayabilirsiniz. Kale H5 ile beraber hani bir şekilde kaçmaya çalışacaksınız ama buna da bir de fil D1 var. Ve sonra şah G2'den sonra taşın girebileceği hiçbir yer kalmıyor. Dolayısıyla H6 oynuyor ama H6'dan sonra fil D1 var. Kale F2 en azından giderken bir piyon alayım diyecek ama o da piyon alabiliyor beyazlarda. Fil H6 şah çekildi. At H6 şah F2'den sonra kale D8. Bir şekilde yani bir taşlar istenmeye çalışılıyor. Yani yine bir şans var. Piyonlar belki bir iş yapabilir. Şah E2 yani daha doğrusu piyonları alırsa siyahlar beraberliğe tutunabilir belki de. Kale D6, fil B3 oynandı. Tabii ki taşlar daha iyi yerlere gelecek şimdi. Kale F6, A4 oynanıyor. Kale C6'ya fil C4, ver orayı bir şekilde burada artık atı da D5'e mi gelir? Bir şekilde burada kaleyi B6'ya koyup buraya alması lazım. Yani ben aklımda şöyle bir plan kurdum. Bakalım nasıl gerçekleşecek. F5, ona kale B7, şah F6'ya, şimdi kale H7, ver burayı. At G4'e at G4, F G4 değişti ve fil D3 ile beraber burayı tuttu şimdi. Tabii ki A4'ü isteyebilse ve H2'yi alabilse siyahlar oyunu kurtaracaklar belki de ama o kadar kolay değil. Kale B6'ya kale A7 gelindi ve artık burası boşta kalacak. Kale B2 şah, şah E3'e kale H2'yi aldı ama artık A piyonunu almak daha da zorlaştı. Evet, bir piyon aldınız, beraberliğe yaklaştınız belki ama kale A6, şah E5'e kale A5 ve şah F6'ya da şah F4 ile birlikte oyunu artık daha fazla devam ettirmek istemiyor Ding Liren. Çünkü A piyonunu alabilecek hiçbir konum kalmayacak. En kötü ihtimalle bunu beyaza sürüp beyazı tutacaksınız ve sonrasında kale ile beraber bu konumu yani tabii ki toplayacaksınız. Önce G4'ü, sonra gideceksiniz burada G6'yı toplayacaksınız vesaire vesaire. Olay daha da kolaylaşacak aslında. O yüzden şah F4'ten sonra Ding Liren bu oynadığı kötü oyunu devam ettirmek istemiyor ve turnuvada bir kere daha kaybediyor. İnanılmaz bir karşılaşma gerçekten. Alireza Firouzja üzerinde çok fazla baskı vardı. Hep alt ratingdeki isimleri yeniyor ve adaylara öyle katılıyor deniyordu. Şimdi ise dünya şampiyonunu yendi. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında isterseniz bunu konuşalım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.